Merhaba arkadaşlar, ben Bilal. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skywars oynayacağız arkadaşlar. Bu bugünkü kaçıncı, ikinci videom olacak. Bugün 4 tane video atacağız çünkü kaç gün kaç haftadır, iki aydır falan video gelmiyordu. Ondan telafi etmek için bir günde 4 tane video çekeceğiz ondan. Bunun ikisini ben çekeceğim. Bir tane çektim az önce, gönderdim hatta. Diğer ikisini de Talha çekecek. Bu şu anda yanında zaten kardeşim olduğu için. Oo iyi yatırımlar çıktı ha. Şunları alalım bir. Şunu alalım. Şunu alalım. Güzel bir tahta kılıcı gerek yok. Taş kılıcımız var. Tamamdır. Şunu da girelim ilk önce biz. Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ne diyecektim? Adam mı var? Yok aşağı. Bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bir de abone ol butonuna tıklarsanız çok çok sevinirim. Tıklarsanız memnun olurum arkadaşlar. Hop. Arkadaşlar biraz da nasıl yapılır videoları da gelecek. Böyle Minecraft PE mod nasıl yapılır falan. Onları çekeceğiz. Agaria videosu gelecek. Öyle yani. Şöylesine bir gidelim bakın. Şöyle. Bir team var galiba ya. Ana adam. Ha, o seyirci galiba. Tek de olabilir, seyirci de olabilir, bilmiyoruz. Oğlum niye olmuyor ya? Şöyle gideceğim. Aha adam geliyor. Nereye gidiyor lan bu? Yuh. Nasıl atsın oğlum? Atıyorum gitmiyor lan. Gitmiyor lan.
Gelme lan. Adam bak demir baltan var senin bunu. Var ya nereye? Allah. Bu senin kafana bata bir şey vururum ha bunu kafana. Ve mal ya aşağı düştü. Nasıl kelebek? Şunları bir alalım. Şunu alalım. Vardı galiba bizde. Şöyle ah adam seyirci öldü. Adam aşağı düşmüş seyirci oldu. Hack değilmiş yani bunlar. Hack değilmiş. Giden şu. Oha blok gördün mü ya? Heh. Ben burada nasıl aşağı ineceğim? Biraz onu düşüneyim ya. Allah! Neyse ki çok canım gitmedi. Adam var orada. Nasıl hemen seyirciyim? Ölmüş adam. Yazık. Ortada da bir şey. Yok ya. Adam olsa adam mı var ya? Adam yok ha, orada var. Tam da adam yok diyedim ya. Biraz ilerleyelim de. Bugün biraz hastayım arkadaşlar. Ne bakayım ya. Oğlum hadi gitsene ya. Çocuk kalktım. Yolda yapılmıyor ki. Doğru diyorsun.
Sonunda şöyle bir adam gibi gidiyor ya. Engelleyin lan onu, helal. Hadi. Sen git oraya, ben senin ağzını görerim. Ya git ya. Trollüyor ya. Trolle bak. Trollüyor ya. O çıksana. Lan oğlum. Çık. Çıksana. Allah belanı versin seni. Allah seni bildiği gibi yapsın. Allah belanı versin. İnşallah hiç oyun kazanamazsın. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. <coughs> Videoyu beğendiyseniz, sevdiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone ol butonuna da basmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.